Sayın öğretim görevlilerim, değerli dernek üyelerimiz ve kıymetli misafirlerimiz. Derneğimizin Sağlık ve Çevre Komisyonu tarafından düzenlenen Özel Aktif Çağrışım, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi katkıları ile gerçekleşen Özel Çocuklarımızın Özel Anneleri Farkındalık Organizasyonu'na hepiniz hoş geldiniz. Girişimciler Derneği olarak Engeller Haftası kapsamında sevgi ve şefkatin simgesi olan özel annelerimizin yanında olmak ve engel yok eğlence çok fikriyle özel çocuklarımız için küçük etkinlikler planlayarak bu önemli haftayla ilgili bir farkındalık yaratmak istedik. Sözü daha fazla uzatmayarak dernek başkanımız Sayın Öznur Kırkıcı'yı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Müdürlerine, öğretmenlerine, hepsine.
Özel Aktif Çağrışım,
Olmaktan büyük mutluluk duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Anneler Günü ve Engelliler Haftası nedeniyle Silivri Kadın Girişimciler Derneği'nin işbirliği ve desteğiyle bu etkinliği düzenlemiş bulunmaktayız. Bu etkinlik özel gereksinimli bireylerimizi, ailelerini, en çok da annelerini ne kadar önemsediğimizi, bizim için ne kadar değerli olduklarını ifade edebilmek açısından çok önemli. Eğitim merkezi olarak özel gereksinimli bireylerimizin hayatlarını
özel çocuklarımızı misafir etmemize vesile olan Özel Aktif Çağrışım, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon
Sayın Silivri Kadın Girişimciler Derneği değerli üyeleri, çok kıymetli velilerimiz ve özel çocuklarımız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. 10-16 Mayıs özel çocuklarımızın haftası. Malum 8 Mayıs Anneler Günü'ydü. Bu iki özel günü birleştirerek çocuklarımıza bu güzel farkındalık etkinliğini gerçekleştirdikleri için ben Silivri Kadın Girişimciler Derneğimize sizlerin huzurunda çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bugünün anısına teşekkür plaketini alması için Sayın Silivri Kadın Girişimciler Dernek Başkanımızı buraya davet etmek istiyorum.
Gerçekten ben bunu şimdi çok mahcup oldum aldığım için. Yine de çok teşekkür ederim. Çünkü biz bu etkinliği gerçekten Çağrışım'la beraber yaptık. İkimiz de ev sahibiyiz. Çok teşekkür ederim. Çok mahcup ettim beni. Yine de çok teşekkür ederim. Bu arada da ben eksik bıraktım. Silivri Kadın Girişimciler Derneği üyelerime her türlü maddi ve manevi destek verdikleri için bu etkinlikte çok çok teşekkür ediyorum hepsine. Hepsini çok seviyorum.
Çok güzel bir farkındalık çalışması öğretmenlerimizi ve Çok sevdiğim bir cümle var. Onu söyleyip buradan ayrılmak istiyorum. Bir çocuk doğduğunda bir anne doğarmış. Ben de diyorum ki bir özel çocuk doğduğunda bir kahraman doğarmış. Tüm kahraman annelerimizin önünde ben saygıyla eğiliyorum ve hepinizi kucaklıyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Onlar gökyüzünü yeşil kabul edebilen, denize kırmızı diyebilen, karların beyaz beyaz değil mavi mavi de yağabiliyor olduğunu bilen annelerdir. Bu özel annelerimizden Sayın Figen Alican'ı yılın annesi plaketinin takdimi için ve dernek başkanımız Sayın Öznur Kırkıcı'yı plaketin sunulması için sahneye davet ediyorum.
Tüm annelerin, hepiniz çok özel annelersiniz. Sembol olarak size takdim edeceğim. Hepinizin adına Figen Hanım'a yılın annesi ödülünü takdim ediyorum. Bir şey söylemek ister misiniz?
Çok sağ olun. Ne diyeyim ki? Hepimiz için. Her şey iyisine olsun, hayırlısına olsun. Allah bize hiçbir acıyı göstermesin. Onlar
Teşekkür ederim.
Sizin günlük hayatta çok kolay bir şekilde yapabildiğiniz bazı şeyleri yapmak benim için biraz zor olabiliyor. Örneğin standart okullarda eğitim görmek, standart eğitim çerçevesi içerisinde eklerim de var. Küçük çocuklarla iletişim kurmak en keyif aldığım şey.
24 yaşındayım ve ben özel bir bireyim. Sizden de biraz farklı. Hani şu her gün gördüğünüz ve kimi zaman da üzgün bir ifadeyle baktığınız farklı ve özel insanlardan biriyim. Bu konuyu bir de bizim gözümüzden görmek ister misiniz?
Ben Ferdi, 24 yaşındayım. Ben özel bir bireyim. Sizden de biraz farklı. Farklı ne güzel kelime.
24 yaşındayım. Ben özel bir bireyim. Sizden de biraz farklı. Farklı derken öyle büyük bir farklılık düşünmeyin sakın. Ben de sizin gibi etten kemikten bir insanım.